Günaydın. Bugün bahçede neler yapacağız? Şöyle sıraladım. Salyangoz kontrolü. Baklaları keseceğiz. Daha sonra da çeri domatesleri ekeceğiz. Şimdilik bunları belirledim. Haydi başlıyoruz. Evet, bahçeye geldik. Taze fasulyeler formunda görünüyor. Güzel boy vermişler. Gelişiyorlar. Baklaları bugün keseceğim. Onun videosunu yayınlayacağım. Patlıcanları kontrol edeceğim. Çiçekler için dana burnu zararlısından bahsedildi. Dana burnunun bunu yapacağını söylediler. Bugün tabi salyangoz kontrolü, şu yabani otların sökülmesi gibi işleri yapacağım. Gördüğünüz gibi şu çiçek tamamen gitmiş. Dana burnu nedense yapının kokusunu sevmiyor hayvan. Sevmiyor ve ona yaşamasına müsaade etmiyor. Neyse, haydi işler bizi bekler. Son bakla maşallah dev gibi olmuş. Onu da dalından koparacağız. Yaklaşık Kasım ayından Mayıs ayına kadar uzun bir süre toprakta azotu bağlayan baklalar ve güzel sebzeler, meyveler veren e, baklalarımızı otuz üç otuz beş civarındaydı. Topraktan söktük.
Önce küçük parçalara ayırdım bunu. Şu şekilde. Bunu uygun şekilde toprağın bahçedeki çeşitli yerlere toprağın altına bırakmayı düşünüyorum. Orada yeşil gübre olsunlar. Böylece daha sonra verim vermeye devam eder. Devam ediyoruz. Bugün topladığım salyangoz, canlı cansız varlıklar. Bu şekilde bunları da uzaklaştıracağız. Baklanın bölgesini belledim. Daha önce dediğim gibi sapları buraya almıştım. Bunları daha küçültüp toprağa altına yerleştireceğim. Bu bölgeye çeri domates düşünüyorum. Birazdan gidip onları alıp buraya dikeceğim. Balkonda yetiştirdiğim çeri domates fidelerini aldım. Ve çok güzel bir manzara var. Güllerle beraber sizlere bununla videoda bulundurmak istedim. Çeri domatesleri çıkarmaya başlıyorum. Bunları alacağım. Toprakta belli mesafelerde dikimini gerçekleştireceğim. Sanırım bu çeri domatesler İtalya'dan geldi. Yani İtalya'dan geldi ama çeri domates sanırım kolay yetişir diye düşünüyorum. Bakalım, bereketli olmasını arzu ediyorum.
Yaklaşık on on beş dakika bir zaman zarfında toprakta dokuz adet yaklaşık on on beş santim derinliğinde fideler için yer ayarladım. Şimdi bunların üzerine birazcık solucan gübresi uygulayacağım. Her bir fide çukuruna yaklaşık olarak bir avuç kadar solucan gübresi yerleştirdim. Daha sonra bunun üzerine örnekte görülen domates fidelerini yerleştireceğim. Haydi bakalım, bana kolay gelsin. Bardak fiyollardan çıkardığım domates fidelerini solucan gübresi üzerine yerleştirdim. Şimdi bu seviyeye kadar toprakla örteceğim. Solucan gübresi de toprakla üzeri örtülecek çünkü bu şekilde o bitkilere mikrobik, bakteriyolojik faydaları ancak bu şekilde yapacaktır. Bahçede pek çok bu böcekten var. Artık bilemiyorum o böceği nasıl buradan uzaklaştırabiliriz ama ben domates ekim işine devam ediyorum. Yeri gelmişken kabaklardaki gelişimleri inceleyelim. Birazdan bahçeyi sulayacağım. Sanırım sıcak havalarda bahçe sulamak bu saatler için uygun. Baklaları şurada boyamasına bir çukur açtım. Uzunlamasına oraya baklaları küçük küçük parçalar halinde toprak altına attım. Üzerine toprak örttüm. Zaman içinde yeşil gübre olacaklar. Bunlar da diğer kabaklarım yavaş yavaş yetişiyorlar. Arkada fasulye, çiçek henüz tabi böcek ya da salyangoz, dana burnu vesaire yeme diyen şu halde. Bahçenin diğer kısımlarını görmektesiniz. Sulamadan sonra çok daha güzel olacağını düşünüyorum.
Evet, bir bahçe videosunu da böyle tamamlıyoruz. Sulama işleminden sonra bahçe biraz daha kendine geldi. Patlıcanlar üzerine isot sürdüğüm pamukla yapraklarının kurumasından sonra böcekler öldü tabii ama yapraklar da öldü, bitki de öldü. Onun üzerine ondan çıkan boş alanlara balkondaki çeri domateslerden ektim. Onların büyümesini bekleyeceğiz. Tabi bu arada böceklerin de faaliyette olmaması lazım. Ama onu nasıl sağlayacağız bilmiyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Abone olursanız çok seviniyorum. Like atabilirsiniz. Videoyu bir de paylaşırsanız bu konuya ilgilenen kişiler de benim videomu izleyeceklerdir. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.